Mu? Abdurrahman Bey'den öğreneceğiz. Merhabalar Abdurrahman Bey.
Ha, merhabalar, iyi yayınlar. Evet.
Teşekkür ederiz. E, gerçekten bir son durumu öğrenmek isteriz sizden. Çünkü bugün Ankara'dan resmi açıklamalar da yapıldı.
Evet.
Türkmenlere yönelik bu saldırı asla kabul edilemez biçiminde.
Evet. Evet.
Ancak orada da savaş devam ediyor.
Evet. Yani biliyorsunuz bu savaş beş yıldır devam ediyor. Esed güçleri zaten durmadan kendi halkını e, katlediyor. Kendi halkını yerinden yurdundan etti, yerle bir etti Suriye'yi tahrip etti insanıyla. Her şeyle tahrip etti. Ancak Esed güçleri ne zaman zayıfladı da muhalifler üstünlük sağladığı zaman e, ne yazık ki Rusya, e, daha önce İran vardı, Hizbullah vardı. Daha sonra da e, Rusya e, müdahil oldu. E ne yazık ki bunu biz daha önce de Suriye Türkmen Meclisi olarak açıklamalarımız var. otuz Eylül'de ilk operasyon Türkmen Dağı'na yapılmıştı Rus uçakları tarafından.
Evet.
Ancak şu anda da görüyoruz dün sabah sıfır beşten itibaren e, eşi benzeri görülmemiş e, Rus uçaklarıyla Esed uçakları bizim Türkmen Dağı Bayırbucak semalarından saat on bire kadar ayrılmadı. E, ve karadan da İran destekli Esed şabihalarıyla birlikte onlar da karadan ilerlemeye e, çalıştı.
Şimdi netleştirelim diye soruyorum.
Ancak oradaki
Yani biz dinleyenler de doğru anlayabilsinler. Abdurrahman Mustafa ile konuşuyoruz. Türkmen Meclisi Başkanı bize Suriye'deki son gelişmeyi aktarıyor. Ee, havadan Rusya bombalıyor. Doğru mu?
evet, karadan
Havadan Rusya. Karadan Esad güçleri diye geçiyor ajanslar ama siz o güçlerin içinde İranlı e, askerlerin olduğunu söylüyorsunuz.
Esed değil, ya, milislerdir. Yani biz asker demiyoruz. Hizbullah milislerle İran milisleri, Irak milisleri.
Evet.
Yani Yavuz Bey şu anda yani bizim Esed'den daha bahsedebilir miyiz? Yani bize artık Esed vurmuyor. Esed zaten bitmişti. Esed'in var olmuş olsaydı, bir dayanağı kalmış olsaydı neden bu dünya ülkeleri bütün Rusya gibi bir süper güç gelip de ona bu kadar destek olacaktı? Neden bugün İran baştan beri vardır? Yani Esed'i zorla ayakta tutmak için Esed zaten bitmiştir yani. E, bir gücü olmuş olsaydı kendisi devam ederdi. Ancak ne yazık ki bizi üzen şey e, yani herkes Suriye'de terörle mücadele adı altında, altında Türkiye, Suriye müdahil oluyor ve ilk yaptıkları da ılımlı muhalefet dediğimiz Özgür Suriye Ordusu bünyesindeki olan radikal olmayan güçleri vuruyor. Yani otuz Eylül'deki ilk operasyon Türkmen Dağı'na yapılmıştı. Yani bugün Türkmen Dağı'nda ben Suriye Türkmen Meclisi Başkanıyım. Suriye Türkmen Türkmenlerinin meşru tek temsilcisidir. Yani kesinlikle orada bizim ikinci sahil tümeni vardır. İçerisinde bir yabancı yoktur. Tamamı Türkmenden oluşan ve bölgede tamamen Türkmenden oluşan bir bölgedir. Orada ne IŞİD'i vardır, ne Nusra'sı vardır, ne de bir başka kimse vardır, bir unsur vardır. Orası tamamen kendi bölgemizde, kendi bölgemizi savunmamak için bin yıllık yaşadığımız topraklarda savunmaya çalışıyoruz. Yani Rusya'nın bu kadar ağır bombardımanı gerçekten orada tamamen burada niyetin e, terör örgütü olmadığını tamamen ispatlamıştır. E, oradaki biliyorsunuz orada sivil insanlar vardır. Bu sivil insanlar bugün tamamı biz
Sivil kayıplarla ilgili bilgi var mı acaba Abdurrahman Bey?
Kayıp çok vardır tabii ki. Yani biz orada cepheden içeriden de, de çok irtibata, şimdi iki saattir ben irtibat da kuramıyorum içeriyle.
Öyle mi?
Çünkü orada şiddetli e, kara hareketi var. Orada Kızıldağ e, çok önemli stratejik bir tepedir, bir dağdır. Orayı almaya çalışıyor ve insanlar göç ediyorlar Türkiye'ye doğru. E, yani onlar için
Şimdi onunla ilgili de biraz bilgi verir misiniz? Mesela Kızıldağ çok kritik bir bölge dediniz. O e, dağı e, eğer Esad güçleri ele geçirirlerse e, ciddi bir göç dalgasıyla mı karşı karşıya kalacağız?
tabii ki tamamen o zaman Bayır bölgesinin tamamı zaten e, menzilinde olacak şeyin, e, Esed güçlerinin. Yani dolayısıyla
Ne kadar büyük bir göçten bahsediyoruz?
yani orada hiç kimsenin kalmayacağını biz e, biliyoruz.
Sayı nedir orada yaşayan insanların sayısı?
Yani oranın insanlar işte daha, daha çoğu göç ettiler. E, yani bir e, kırk elli bine yakın insan Kürt Dağı'ndan, Kürt, Kürt Dağı'ndan ve Türkmen Dağı'ndan zaten göçe başladılar.
kırk elli bine yakın insan.
Yamada'ya doğru ilerlemeye başladılar. Köyler boşalıyor orada. Biz de şu anda da e, yetkililerle işte AFAD'lı olsun, diğer şeyler de olsun e, irtibattayız. Çadır falan temin ediyoruz. Yani e, Sağlık Bakanlığı'ndan oradaki ilaç e, yaralılarımız için çok yaralımız var. Çok şehidimiz var. Yani bunun amacının e, bir terörle mücadele olmadığı kesinlikle bu, bu ispatlanmıştır. Yani bu IŞİD, IŞİD'in Rakka'dadır, Halep bölgesindedir. Yani e, Deir Zor'dadır. Bugün Bayırbucak'ta IŞİD yoktur.
Peki Peki e, Bayırbucak'ta Türkmenlerin mukavemeti nasıl?
Eğer hedef IŞİD'se.
Yani orada e, sıcak çatışma devam ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki biz sonuna kadar oradaki biz sonuna kadar bin yıllık yaşadığımız topraklardan bizi e, dünyanın en süper gücünü getirip de vurduran e, bir diktatörün e, daha Suriye'nin geleceğinde bir e, adından sözünden bahsedilemez. Yani bir Esed rejimi, katil rejimin, yani e, o, o, orada biz direniyoruz. Çünkü biliyorsunuz Türk genel Türk kültüründe toprak namustur. Yani biz sonuna kadar kanımızla, canımızla e, oradaki birliklerimiz ikinci sahil tümeni mücadelesini devam ettiriyor ve ettirecektir de.
Peki, çok kolay gelsin diyoruz.
Tabii ki yani tabii ki ama burada bir güç, silahlı güç olarak yani bir süper güç vardır karşında.
Evet.
Esed beş yıldır yapamadığını Rusya'nın desteğiyle maalesef e, gerçekleştirmeye çalışıyor.
Türkiye'nin desteği ne durumda peki? Abdurrahman Bey son olarak onu sorayım.
Türkiye biliyorsunuz gerekli girişimlerde bulunuyor. Türkiye işte bugün biliyorsunuz Dışişleri Bakanlığı'na e, Rus Büyükelçiliği çağrıldı. İşte e, Rusya'nın Suriye özel temsil, temsilcisiyle de görüştü. E, Amerika'nın da temaslar e, Türkiye için çok önemlidir Bayırbucak yani.
Peki e, bir yani askeri olarak, fiziki olarak başka bir şekilde bir destek söz konusu mu? Altyapı olarak, stratejik olarak.
Vallahi bizim biz, bizi bizi herhalde bizim bir ana vatanımızdır, bizim bir kan bağımız vardır, bir tarihi bağımız vardır. Göz göre göre de bizi katlettirmez diye biz Türkmenler olarak inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız. Kolay gelsin.
Oldu, rica ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun.